Birer kişi koyabilir.
Vallahi herkes giyiyor ya.
Yok. Ortaya üç dört üç dört. Yani masalar hani küçük şu kadar. Onun için de yukarıdaki masa. Derken yer kaplamamak için uzun masa kullanmayacağınıza göre.
Yeter mi? Üç buçuk kilo var burada.
Atilla'yı çocuklar tanımıyorlar. Hani şimdi şurada mesela ben geldim, içeriye girdim değil mi? Ben bu
Suç olarak nitelendirmiyor da Atilla piyasa içine kaynatsa herkes tanır. Herkes de Gel. Onun diyor ki şundan kadar şeyde hazırı yerine koy gel abi.
Bana ver abi, bana ver abi, bana ver.
Servis odasına koyalım.
Yok yok. Bir dakika.
Şunu
Şu odalar daha güzel öbür taraftaki. Evet.
Tel helva.
Çok iyiymiş.
Sen bu yakın bir yerden bana şey versen abi, ben oradan onu ayarlasam.
Sen nerede çalışıyorsun ki?
Evet. Meşhur tel havamız. Tel helvamız abi. Maşallah Murat Usta'ya.
Çek.
Bu olur mu?
Hı? Olur olur abi. Tatlı yağ koyacağız abi. Gel abi.
Ya çek. Tut abi çek.
Hadi yallah.
Çek. Yavaş yavaş.
Yavaş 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 kopartı daha kopartı.
Dur, çek çek abi.
Bak siz istiyor musun?
He he, devam et. Ben vermiyorum.
Ömer abi de burayı temizlemesi var ya. Oğlum şu üstünü bak. Tamam.
Sivas tel helvasının unutulmaya yüz tutmuş tatlardan birisidir. Bunu gün yüzüne çıkartmak için e, gerekli e, çabalar sarf ediyoruz. Bu öncelikle çok eski kültür olduğumuz zaman Sivas'ta uzun kış geceleri vardı. Sivas'ımızın e, sıra gezmeleri vardı. Aileler, mahalleler bir araya gelirdi. Ayda bir kere yapmak üzere telefon, telefon yokken, televizyon yokken, internet yokken, ulaşım yok, araba yokken böyle bir eğlenecekler, dost sohbetleri yaparlardı. Bir araya gelirlerdi, helva çekerlerdi. Şarkılar, türküler eşliğinde. Ve bu kültürlerimiz unutuldu. Şu anda e, kafeler çıktı, restoranlar çıktı, aileler bile bir araya gelemiyor. Bu, bu tel helvası gerçekten uzun zahmet içeriyor. Yaklaşık yarım günü beş saatimizi alıyor. Yarım günlük bir çabayla oluyor. Ve bu çok da e, ustalık isteyen ince bir iş olduğu için gerçekten her insanda bunu e, öğrenmediği, bilmediği ise yapamaz, tutturamıyor. Çünkü bunun belli bir aşkı var, sevdanı vereceksin, sevgini vereceksin, yani el lezzetini katacaksın ki ortaya çıkartasın. Bundan tutun, malzeme dahil birinci sınıf kaliteli ve hijyenik olmak suretiyle işçilik istiyor, e, yapma aşaması istiyor ve ocağın ateşi de olsun. Yani buna gerekli ne malzeme gerekiyor, her şey özenle seçilmiş olması lazım. Özel bir işçilik lazım. O yüzden de bu unutmaya yüz tutmuşun asıl sebebi de birinde bu yapması zahmetli ve olmamasına dayanan bir şey. Bu kültürlerimiz çok geride kaldı ve unutuldu, unutulmaya da yüz tutuyor. Şu anda Sivas tel helvası zaten piyasada bulamazsınız. Satılmıyor, öyle bir ürün yok. Zaten bunu yap, yaptıktan sonra hemen tüketmeniz lazım. Çünkü bu dayanmaya herhangi bir kimyasal olmadığı için günlerce aylarca saklayacağım bir gıda değildir. Bunlar zaten birlik beraber temsil de anında tükeniyor sana. Kalabalık olduğu zaman zaten kalmıyor. Parmaklarını <laughs> ısırıyor millet, yiyor. Severek tadıyor. Yapmaz zahmetli, yemesi lezzetli.
Sivas'ın Osmanlı'dan gelen e, asırlardır devam eden tel helvası e, çektik bugün. E, muhtar arkadaşlarımızla beraber, misafirlerimizle beraber o sıcaklığı, o lezzeti tekrar burada e, bir yaşatmaya çalıştık. Unutulmuş bir e, adettir, gelenektir. Çok az yerlerde yapılan bir e, etkileşimdir. Biz hani böylesi toplantıyı e, herkes görsün, eskisinin e, ruhunu tekrar yaşatalım diye e, burada bir araya geldik. Bu sıcaklığı beraber yakaladık.
Hiç olmadı. Sayın Federasyon Başkanı Bey de bak.
He. Vallahi Numan yedi seti yağdırdı abi.
<coughs>
Zaten ben orada
<laughs>
Abi oradan da öğrendiler.